Hepinize merhaba arkadaşlar.
Bir tane dondurma değil mi?
Güzel birlikte oynayacağız.
Evet. Evet.
Leg ve ciddi bir tane rakip geldi.
Tamam. Ne hangi renk? Bu renk değil mi? Tamam. Bir tane
Kuzenlerim burada. Oo, benim hatam niye 89?
Açık mavi değil mi? Bir de yeşil.
Atakta Haaland var.
Tabak alak. Tabak var mı? Aa bak bu bende de var.
O Kane var. Kane var adamda. Kane ne amına?
Bakın buraya. Canım çıktı. Canım çıktı.
Çıktı.
Çıktı. Bu da benim oldu.
Kuzenler abi.
Ya
Şimdi yok.
Bu da benim oldu.
bak lütfen bak.
Kane ne abi?
Ben ne yapacağım çık.
Kane ya.
Ben ne yapacağım çık.
Rivaldo.
Ben ne yapacağım çık.
Rivaldo. Senin kuzenin değil mi?
Ağlayacağım bak, ver şunu.
Rivaldo. Rivaldo gidiyor.
Ya bak biraz verir misin?
Rivaldo. Rivaldo.
Hayır.
Oğlum çok güzel yaklaştık. Dur. Dur.
Ver.
Rivaldo pazarı gönderdi.
Tamam dur yapayım vereceğim.
Ama bak sadece biraz haber önemli şu anda.
Rivaldo Kepa. Kepa yapma
Bak yapayım vereceğim.
Müşterimiz bekliyor, görmüyor
ya.
Bana müşteriden.
musun?
Abi çok güzel gittik ya.
Tamam vereceğim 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 vereceğim.
Çok güzel gittik abi ya.
Bak vereceğim diyorum.
Haaland, Haaland, Haaland.
Vereceğim şunu biraz yapayım şunu.
Gol.
Vallahi vereceğim.
Arkadaşlar
Oğlum başka hamur yok mu?
Yok bir dakika.
ilk dakikadan golü buluyor Erling Haaland.
Olmuyor niye?
Kolay.
Bak daha demin bana dedi ya. Ben onu taklit ettim. Ben malım sen malsın dedim ona.
Abla çok havalısın ya.
Bu ne ben oldu?
Ronaldo.
<laughs> Ya ver çıkartayım.
Tamam oradakileri al sen.
Rivaldo, Altamari, Endo kim amına?
Hayır.
Endo, Rivaldo. Lan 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 gol. Yedik.
Yok yok çıkıyor bak. Ha, tamam. Seni ben öldürürüm.
Ama
Sen mi?
gol sevincine geç.
Bir dene seni Ankara'ya uçurur.
Ha?
Doğum gününde beni nasıl yok etti? <laughs> Senin de.
Abi.
Bunu versene.
Ya bir dakika ama soyuyordum ya.
Abi adamın Kane'i var.
Tamam ben soyacağım.
Adamın Kane'i var ya. Lan nasıl yürüyor?
Getir o tabağı.
Rivaldo.
Hadi birazcık verir misin?
Rivaldo.
Bekliyorum.
Rivaldo kol.
Bir saniye.
Oğlum pazarcıyım. Aha kol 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 kol. Benim kolum. Tut. Kol. Kol. Yuh. Yuh.
Bak hiç vermem.
Beckham. David Beckham gol. Gol.
Siz çok kötü müşteri perversiniz.
Ya ver şunu.
Tamam dur sonra.
Gol.
Ya ne yapıyorsun ya?
Bak bak gole bak.
Çünkü oh.
Ne oldu lan?
Dur.
Daha 2 dakika, 2,5 dakika oldu goller.
<laughs> Hadi kuku.
Yağmur yağmur. Ama Lev Yashin senden beklemezdim kardeşim ya.
Ben video çekiyor muyum?
Videoda abi kasma.
<laughs> Evet arkadaşlar daha demin küfür etti.
Her videoda diyorum ama. Allah Allah. Hayır hayır hayır. Mane. Mane. 3. Vur sana.
Arkadaşlar bu arada daha Roblox videosu çekeceğiz.
Ya bir git, ben senin Roblox videosunu çekeceğim ya.
Ama sen benimle oynayacaksın.
Koş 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 ona, koş ona, koş ona.
Ya.
Bin. Kohler pazarda.
Tamam mı?
Beckham. Oğlum adam her şey kayıyor.
Onu da versen.
Benim gibi.
Ya bak olmaz lütfen bak.
Mane, Rivaldo.
Onu da ver, onu da.
Rivaldo, Rivaldo. Hadi hadi hadi.
Al dondurma alayım bari.
Haaland.
Ya bak yeme.
3 oldu. 3. Haaland hat-trick yap lan.
Ya eşek.
Ne? Sen bana ne dedin?
Hat-trick yap lan.
Ver çabuk çabuk. Ver çabuk. Çabuk.
Bak adam her şey kaydığı için.
Bak gider
Baba görüyor musun bak.
Daha tam soyulmamış bir şey.
Don.
Çocuk şapşal mısın?
Kepa iyiymiş. Kepa iyiymiş.
Şapşalım bak.
3 oldu 3.
Ne?
Dördüncü golü de atayım mı lan?
Yeme. Bak yeme.
Ben bu adamın 5-4 hepsini atarım ha.
Şu üstündeki
Şey.
Pazara gittim.
Temizle öyle.
Abi çok kötü. Aha 3-2 3-2 3-2. Ha yapma yapma yapma.
Ben bir şey yapmıyorum.
Yapma. Oh tamam.
Bana bakma.
Tamam tamam tamam. Mal gibi dışarı vurdu. Kafa vuramıyor toplara. Hayır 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 hayır.
Üstüme geldi.
Fabian Ruiz, Scholes, Beckham, Rivaldo.
Ben gideceğim.
Aa Rivaldo tut.
Niye?
Beckham tut. Neyse tamam.
Ya.
İlk yarı 3-1.
Ya nerede verdi? Ayşe nereye koydun Ayşe bardağı? Ha?
Mane.
Koyu bardağı. Aldı o.
Rivaldo.
Almadım. Almadım hiçbir şey.
Nerede? Ver bana.
Rivaldo aldı.
Ben de değil.
Rivaldo.
Veriyorsun.
Kol kol tutsana ya.
Ben de değil.
Veriyorsun.
Bana güveniyor musun sen?
Tuttu zaten adam, ben ne diyorum.
Ver.
Kol kol lan Beckham'la. La ula Beckham'la ya. Aha Beckham aldı. David Beckham. Yakışıklı adam.
Her sen de benim. Hep sen de benim.
Beckham atağın içine sıçtı.
Ver.
Neyse. Mane.
Ya ama en
Rivaldo. Adam bana beşlik geçirdi arkadaşlar. Adam bana beşlik geçirdi. Bir de bana neyse.
herkese tamam.
Beckham. Lan.
O şey ne yaptı? Adı neydi?
Ya Beckham. Bak Beckham. Yakışıklısın.
Oynuyor mu hala? Yaşlandı mı?
Abi ben 4 atak, hadi hadi Haaland.
Oynuyorum. Bekliyorum iki saattir.
Koş koş koş. Adam ikinci attık.
Sen unutmuşsun.
Lan koşun. Defans attı, çok güzel.
Beni nasıl unuttun? Ben onu Roblox'un sahibiyim.
Evet bu arada iyi yani. Dalga geçmem. Kohler.
Emin misin?
Kohler. Kohler. Kohler topu kaptırmadık.
Ondan.
Yuh artık. Faul.
Hatırlıyor musun eskiden şey ben şey parka gittiğimde hep benim peşimden geliyordu.
Tamam. Diaz.
Böyle sağına soluna bakıp benim peşimden geliyordu. Sonra ben gideceğim zaman o da beni götürürdü.
Harika paslaşıyorlar.
Mükemmel bir şekilde oynardık.
Uy. Beckham.
Şapşik ya çok tatlı.
Rivaldo. Rivaldo gitti. Rivaldo ne yapıyorsun?
Ya ama bu böyle dönüyor.
Oğlum 4 gelmiyor mu? Haaland hat-trick yap. Haaland hat-trick yaptıralım mı? Oğlum ne yaptım?
Karıştırırsan seni yok.
Hoppa hoppa. Allah!
Evet arkadaşlar, şu an YouTuber'ımız delirdi. Şu an
Oğlum o neydi lan?
Bak. Dün.
Haaland 3'ü attı.
Bak değil. Evet, çok seviyorum.
Bu ne? Ya bir git basketbol.
İnşallah beğenmişsinizdir.
La tamam.
Yani.
Anladım. Ya ama bak ama olmaz böyle şey.
Tamam dur. Elmayı da alsın. Neyse elma değil. Dıt dıt dıt.
Rivaldo koş.
Ayşe pembe hangi kullandın sen? Ben şu. Hangisini işte?
Aa 5. Lan 5 direkten döndü. 5 direkten döndü.
YouTube'umuz delirdi bu arada arkadaşlar.
Mane, Mane, Mane'nin şutu direkt. Değil, direkt değil. Defanstan döndü evet.
Evet, şu an benim yatağımın üstünde tepiniyor.
Haaland. Haaland. Niye oradan kafa vuruyorsun ki?
Mükemmel bir şekilde kendini öldürüyor.
Niye oradan kafa vuruyorsun ki? Beyin olmayan adam. Lan Mane.
Hazır. Bir arkadaşlar ne hazır değil.
5 oldu. 5 oldu. 5. 5 oldu.
Hey, bu ne şu an?
Goller yağmur gibi. Yağmur gibi. 5-1 oldu. Manchester United Paris Saint-Germain acımıyor. 5.
Hayır, hamurum benim, ver küserim.
golde. Abi adam artık oyundan çıktı galiba, bilmiyorum.
Küserim. Ver, ver.
Yuh yuh.
Ama bir daha
Ama hamurum.
Tamam.
benim üstüme atmayacağım.
5-1.
Tamam, hamurumu ver ama
Yemin et.
Old Trafford tribünleri.
Yemin et.
Old Trafford'da değiliz ama neyse. Ama yeter bak adam, ama yeter, küfür etme. Neyse.
Ama benim hamurum o.
5-1.
Hayır, o senin hamurun değil, buradaydı.
5-1 oldu.
Bunun kapağını niye açık?
Ben bunu şimdi YouTube'a atacağım. Hayvan gibi izlenecek, hayvan gibi.
Ayağım şuradan kalkar mısın? Ayağım oldu.
Abi. Abi müthiş oynadım ya.
Tabak kararttın beni.
Abi.